Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle özellikle çeyizlik yeleklerde sıklıkla kullanılan bir örgü modeli paylaşmak istiyorum. Şöyle modelimize yakından bakalım. Bakın bunu açık renkle yaptım. Daha net anlaşılır diye. Modelimin arka yüzünün görüntüsü de bu şekilde. Bir de koyu renkte nasıl durur görmeniz için koyu renkli de yaptım. Koyu renkte de gerçekten çok güzel oldu. Şöyle beyazın üstünde daha net anlaşılıyor. Onun da arka tarafına şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık, çok gösterişli, güzel duran bir örgü modeli. Umarım beğenirsiniz. Sizler de denersiniz. Böyle bakıldığında çok zormuş gibi duruyor. Ama elinize aldığınızda yapabileceğiniz bir örgü modeli. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimizin yapımına geçelim. Öncelikle ilmek sayılarıyla başlayalım. Şu büyük olanı da göstereyim. Bakın modelimiz 16 ilmek ve 16 ilmeğin katlarından oluşuyor. Yani şuradan itibaren bu ara model ve modelin kendisiyle birlikte 16 ilmek. Tekrar bu ara model ve bu model 16 ilmek. Bu şekilde 16, 16 olarak gidiyor. En sona da bir kenar model, ara model bırakmak isterseniz eğer 4 ilmek de bu model için ilave etmeniz gerekiyor. Yani 16, 16, 16, en sona geldiğimizde 4 ilmek ilave ediyoruz. Dilerseniz kenarlara birer tane de kenar ilmeği bırakarak ilmek sayılarını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben ilmeklerimi atıp birkaç sırada lastik olarak ördüm. Modelime bir zemin hazırladım. Sizler buraya dilediğiniz herhangi bir lastik modelini yapabilirsiniz. Bakın diğer modelde ben buraya altına cilveli lastik yaptım. Gerçekten de çok yakıştı. Bu lastiğin yapılışında eğer bilmiyorsanız kanalımda yapım videosu var. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle kenardan şu ara model ile başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım. Hemen yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Bir kenar ilmeği, bir ters ilmek. Şişime bir ilmek doladım ve sıradaki iki ilmeği birlikte şişime aldım ve ters olarak ördüm.
Hemen yanına bir tane daha ters ilmek ördüm. Bu buraya kadar şu kenardaki ara modelimizi yapmış olduk. Kenar ilmeği, bir ters ilmek, bir doladım, 2 ilmeği ters ördüm ve yanına bir tane ters ilmek ördüm. Şimdi modelin kendisine başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeği düz olarak ördüm. İpimi örgümün arkasına aldım. Şimdi sıradaki iki ilmeği ön taraftan batarak sağa yatacak şekilde birlikte düz ördüm. Burada bir ilmek eksiltmiş olduk. Şimdi sağdaki şişime 1, 2 kez ilmek doladım. Sıradaki iki ilmeğimin de yönünü sola yatık olmasını istediğim için sola doğru birlikte kestim. Düz olarak ördüm. Burada bir ilmek kesmiş olduk. Devamında 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. Buraya kadar bir örneğimizi kurmuş olduk. Şimdi tekrar aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Bir ters ilmek, bir doladım, 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Hemen yanına bir ters ilmek daha ördüm. Bu da modelimizin arasında yürüyen ara örneğimiz. Şimdi tekrar modelin kendisini yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği ön taraftan batarak birlikte düz ördüm ve bir ilmek eksiltmiş oldum. Şişime 1, 2 sefer doladım. Yine iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sola doğru ikisini birlikte düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Kenardaki ara örneğimizi yapıyoruz şimdi. Bir ters, bir doladım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. Modelimizin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi çevirdim, örgümüzün arka tarafına geçtik. Örgümüzün arkasında da ilerleyen bir model. Arkada ilmeklerimizi ters örmüyoruz. Model kurmaya devam ediyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıraya başladım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Kenar ilmeği bir ilmek düz. Bir doluyorum ve bu ilmeği ve doladığım ilmeği ikisini birlikte ters ördüm. Burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz ördüm. Buraya kadar ara örneğimizi yapmış olduk. Şimdi modelin kendisi. Bakın 4 tane ters ilmeğim var. Pardon, 2, 4, 5 tane ters ilmeğim var. Şimdi bunların 1, 2, 3, 3 tanesini ters olarak ördüm. Şimdi bu ters ilmekle bu ilmeği birlikte öreceğiz fakat değişik bir şekilde bakın. İkisini hafifçe genişletelim ve bakın bu şekilde arkadan. Bu yatışın buraya devam etmesi için buradan batarak ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Buradaki yatış devam ediyor. Şimdi doladığımız iki tane ilmeğimiz vardı. Bu iki ilmeği serbest bıraktım ve yine şişime iki tane ilmek doladım. Sıradaki iki ilmeği bakın burada 2, 4, 5 tane ters ilmeğimiz var. İlk iki ilmeği birlikte aldım ve ters ördüm. Kalan 3 tane ilmeği de 1, 2, 3 ters olarak ördüm. Modelimizi tamamlamış olduk. İlk modelimizi. Şimdi ara örneğimizi yapıyoruz. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım ve iki ilmeği birlikte ters ördüm. Burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz ördüm. Ara ilmeğimiz, örneğimizi bu şekilde tamamladık. Tekrar model kurduğumuz yere geldiğimizde bakın 2, 4, 5 tane ters ilmeğimiz var. 1, 2, 3 tanesini ters olarak örüyoruz. 2 tane ilmeğimiz kaldı. Bunları hafifçe genişletelim ki kolay örülsün. Bu şekilde arka taraftan batarak şişimle girdim ve ters olarak ördüm. 2 tane doladığım ilmeğe geldim. Bunları serbest bıraktım ve tekrar şişime 2 ilmek doladım. Sıradaki 2 ilmeği birlikte şişime alıp ters olarak ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Modelimiz tamamlandı buraya kadar. Buradaki ara örneğimizi yapıyoruz şimdi. Bir düz, bir doluyoruz. 2 ilmeği birlikte ters örüyoruz. Bir tane daha düz ördük ve ara modelimiz tamamlandı. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Sıramın sonunda modelimin görüntüsü. Şimdi tekrar yeni sıraya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Bir tane daha ters ilmek ördüm ve buraya ara modelimizi yapmış olduk. Şimdi buraya bakalım. 4 tane ters ilmeğimiz var. Şu topladığımız ilmeğimizle birlikte. Şimdi ilk ikisini düz örüyoruz. 1 ve 2. Bu yana yatık görünen ilmekle yanındaki ilmeği yine sağa yatacak şekilde birlikte düz ördüm.
Doladığım ilmekleri serbest bırakıp şişime tekrar iki kez ilmek doluyorum. İki ilmeğin yönünü çevirdim ve ikisini birlikte düz olarak ördüm. Şişimde iki tane düz ilmeğim kaldı. Bunları düz ördüm ve modelimizi buraya kadar tamamlamış olduk. Şimdi burada <clears throat> ara modelimizi yapıyoruz yine. Bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte ters ve bir tane tek olarak ters. Ara modelimiz hep aynı şekilde ilerliyor. Şimdi yine iki ilmek düz, İp örgünün arkasında iken sıradaki iki ilmeği ön taraftan batarak bir düz, doladığımız ilmeklere geldik. Bunları çıkartıyoruz ve tekrar yeni ilmek doluyoruz. İki ilmeğin yönünü çevirip sola doğru ikisini birlikte düz olarak örelim. İki tane düz ilmek ve yine ara modelimize geldik. Bir ters, bir dola. İki ilmeği birlikte ters ör ve tekrar bir tane ters örüp kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Bakın modelimizin görüntüsü bu şekilde sıranın sonunda. Şimdi tekrar örgümüzün arka tarafına geçtik. Modelimizin arka yüzünde kenar ilmeğimi alarak başladım sıraya. Bakın kenarda bir düz ilmek. Bunu düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Pardon, buraya dolamıyoruz. Sıranın başında doladık ve bir tane düz ilmek. Tekrar anlatalım, karışıklık olmasın. Kenar ilmeği bir düz, bir doladık, iki ilmeği birlikte ters ördük ve bir tane düz ilmek. Şimdi tekrar modelimizi yaptığımız yere geldik. Bir tane ters ilmek örüyorum buraya. İki tane ters ilmeğim kaldı. Nasıl yapıyorduk bunu? Ön taraftan batarak. Bakın bu şekilde. Yani örgünün ön yüzü şu anda bize göre ters taraf. Ve ikisini birlikte ters olarak ördüm. Bir ilmek eksiltmiş olduk burada. Doladığımız ilmekleri serbest bıraktım ve tekrar iki ilmek doladım. Sıradan iki ilmeği birlikte şişime alıp ters olarak ördüm. Bir tane ters ilmeğim kaldı. Bunu ters örüyorum. Bakın bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte ters ör ve bir düz. Bu da ara modelimiz oluşuyor. Şimdi modele geldim tekrar. Bir ters ilmek ördüm. İki ilmeğimi hafifçe genişletiyorum ki kolay olsun. Ve arka taraftan bu şekilde batıp ikisini birlikte ters olarak örüyorum.
Doladığımız iki ilmeği çıkartıp tekrar şişime iki ilmek doladım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. Bakın ara modelimiz. Bir düz, bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte ters ve bir tane düz ilmek. Kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonunda örgümüzün görüntüsü. Örgümün ön yüzüne geçtim tekrar. Şu anda çok dağınık görünüyor modelimiz. Biraz sonra gerçek haline kavuşacak ve çok güzel olacak. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen yanındaki ilmeği ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeği ters ördüm ve bir tane daha ters ilmek ördüm. Bu da ara modelimiz. Bakın burada oluştu. Şimdi modelin kendine geldiğimizde bakın iki tane düz ilmeğimiz kaldı. Artık bu iki ilmeği birlikte düz olarak ördük ve bir tane ilmeğe düşürdüm. Doladığımız iki ilmeği çıkardım. Tekrar iki ilmek doladım. Burada iki tane ilmeğim kaldı. Bunların önce yönünü çeviriyorum. Sola doğru yatacak şekilde ikisini birlikte düz ördüm. Ara modele geldim. Bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte ters. Bir tane de tek olarak ters ördüm. Yine ara modelimiz burada bakın oluşuyor. Modelin kendisine geldiğimizde iki ilmeği ön taraftan batıp sağa doğru kestim. Doladığım ilmekleri serbest bıraktım ve tekrar iki tane ilmek doladım. İki ilmeğimin yönünü çevirip sola doğru kestim. Bir ters, bir doladım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir tane daha ters ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın modelimizin görüntüsü. Şimdi örgümüzün arka tarafına geçtik. Yeni sıraya yine kenar ilmeğimi örmeden alarak başlıyorum. Hemen yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Bir doladım. Bu ilmeği ve dolalı olan ilmeğimizi birlikte ters ördüm ve bir tane düz ilmek ördüm. Şimdi modelimizin kendisine geldik. Burada bir tane ters ilmeğimiz var. Önce bu ters ilmeği ters olarak ördüm. Doladığım ilmeklerimi serbest bıraktım. Görüntümüz bakın bu şekilde. Şimdi sağ şişimize 1, 2, 3, 4. 4 kez ilmek doladım. Devamında bu çıkardığımız ilmeklerimiz vardı. Bakın çizgi şeklinde. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'ine birden örgümün bu şekilde arka tarafından batıyorum. Ve buradan bir ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği sol şişime aldım. Ve hafifçe sıkılaştırıp bir kez düz olarak ördüm. Yine aynı yerden batarak bir kez daha ilmek çıkardım. Onu da sol şişime alıp düz olarak ördüm. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi bu son ördüğüm ilmekten sonra tekrar 1, 2, 3, 4. 4 kez ilmek doladım. Bir tane ters ilmeğim var. Bunu ters ördüm. Düz ilmeğimi düz ördüm. Bakın ara modele geldik. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Ve bir tane düz ilmek ördüm. Şimdi tekrar modelimize geldik. Bir tane ters ilmeğimiz var. Önce onu ters olarak örelim ve doladığımız ilmekleri serbest bırakalım. Sağ şişimize 1, 2, 3, 4. 4 sefer ilmek doluyoruz. Ve bu uzun iplerin en altına kadar inip buradan bir ilmek çekiyorum. Sol şişimi aldım. Çıkardığım ilmeği düz olarak örüyorum. Aynı yerden batarak bir ilmek daha çıkardım. Ve bu çıkardığım ilmeği de yine düz olarak örüyorum. Görüntümüz bu şekilde. Diğer tarafa da yine 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek doladım. Bir ters ilmek ördüm ve modelimi burada tamamlamış oldum. Bir düz, bir dola, 2 ilmeği birlikte ters ve bir düz örerek ara modelimi de tamamladım ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Örgümüzün arka tarafı. Şimdi modelimi çeviriyorum. Örgümüzün ön yüzüne geçtik. Bakın modelimiz burada oluştu. Yeni sıraya başlarken yine kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başladım. Bir ters ördüm, bir doladım, iki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir tane daha ters ördüm. Ara modelimizi burada tamamladım. Şimdi yeni burada modelimizin kendisine geldik. Burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz olarak ördüm.
Şimdi şöyle yakından yapalım. Bakın burada 4 kez doladığımız ilmeklerimiz var. Bunları bakın buradan batıyorum. İlmeği çevirdim. Şişim burada kaldı ve düz olarak ördüm. İlk ilmeğimizi örmüş olduk. Şimdi ikinciyi yine şişimin etrafında çeviriyorum. Şişim arka tarafa geçti ve düz olarak ördüm. Yani ilmeğimize bu şekilde içeriden batarak, ister çevirerek ister bu şekilde içeriden batarak düz olarak örüyoruz. Bakın böyle yaptığımızda şuradan içeriden batıyoruz ve düz olarak örüyoruz. 4 tane ilmeği düz ördüm. Şimdi aradaki 2 tane ördüğümüz düz ilmek 1 ve 2. Modelimizi yarısına kadar tamamladık. Şimdi diğer tarafında da doladığımız 4 tane ilmeğimiz var. Yine onları da düz olarak örelim. 1, 2, ipim ayrıldı. Hemen düzeltiyorum. 3 ve 4. Bir tane düz ilmeğim var. Bunu da ördüm. Bakın ilk modelimiz buraya kadar tamamlanmış oldu. Ara modeli yapalım birlikte. Bir tane ters ilmek, bir doluyoruz. 2 ilmeği birlikte ters ve bir tane daha ters örerek ara modelimizi de tamamladım. Tekrar modele geldik. Bakın bir tane düz ilmeğim var. Önce onu düz örüyorum. Devamında doladığımız ilmeklere geldiğimizde şişin etrafında çevirip ördüm. 1. Yine etrafında çevirdim. 2, 3 ve 4. 4 tane düz ilmek ördüm. İlmeklerin ortasından çıkardığımız 2 tane ilmek. Bunları da düz olarak ördüm. Modelimizin yarısını tamamladık. Şimdi diğer taraftaki dolalı 4 ilmeğimizi de aynı işlemi yaparak düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane düz ilmeğim var. Bunu da düz ördüm. Modelimi tamamladım. Bir ters, bir dola, 2 ilmeği birlikte ters, bir tane daha tek olarak ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Hemen modelimize bakalım. Bakın ilk modellerimiz burada oluştu. Örgümüzün arka tarafına geçtik. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ördüm. Bir doladım.
2 ilmeği ters ördüm ve bir tane düz ilmek ördüm. Şimdi buradaki ters ilmeklerimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ters ilmek ördüm. Yine ara modelimi yapıyorum buraya. Bir düz, bir doladım, 2 ilmeği birlikte ters ördüm ve bir tane düz ördüm. Yine modele geldiğimde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte de ilk modelimizi tamamlamış oluyoruz. Ön yüze geçtiğimizde tekrar yeni model kurulmaya başlanıyor. Bir düz, bir doladım, 2 ilmeği birlikte ters ördüm, bir ilmek düz, bir de kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Hemen bakalım. Bakın ilk modelimiz burada oluştu. Şimdi hemen kısaca yeni model kurulumunu da size anlatmak istiyorum. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. Bu ikinci modeli tamamladığımızda da bakın bu kalp şekli oluşmuş olacak. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte ters ve bir tane tek olarak ters. Buraya kadar ara modelimiz. Şimdi modelin kendisini kuralım. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmek. Sıradaki iki ilmeği de ön taraftan batarak birlikte düz ördüm. Bir eksiltme yaptım. Araya iki tane ilmek doladım ve sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip birlikte düz. Modele ilk başladığımızda yaptığımız sıranın tekrarını yapıyoruz. 4 ilmek düz ve ilk modelimiz buraya kadar tamamlanmış oldu. Şimdi tekrar yeni modele başlayalım. Önce ara model, bir ters, bir dola, 2 ilmeği birlikte ters ve bir tane tek olarak ters. 4 ilmek düz, 1, 2, 3, 4. Yine sıradaki iki ilmeğin yönünü çevirip ön taraftan batarak düz ördüm. Şişime 2 ilmek doladım ve 2 ilmeğin yönünü çevirip sola doğru yatacak şekilde düz ördüm. 4 tane düz ilmek, Ve ara modelimi de yapıp sırayı tamamlıyorum. Kenar ilmeği, bir tane ters ilmek, bir doladım, iki ilmeği birlikte ters, bir tane ters ve kenar ilmeği. Bu sırayla birlikte yeni modelimizi de kurmuş olduk. Bundan sonrasında model yukarı doğru sürekli kendisini tekrarlayarak ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.